O yüzden bugün zaten her gün sokaklarda bizim çoluğumuz, çocuğumuz, bacımız, anamız idam ediliyor. O yüzden de idamın bunlara gelmesi lazım. Bizim çoluğumuza, çocuğumuza, analarımıza, bacılarımıza, abilerimize, dürüst, namuslu işinde insanlara gelmemesi lazım. Bunlar her gün sokakta bizim kaliteli çalışan, iyi kalpli insanlarımızı, güzel düşünmeye çalışan, kimseye kötü olmamaya çalışan insanlarımızı her gün idam mangalarında, her gün öldürüyorlar idam mangalarıyla sokakta. Her gün onlara idam gelecek. İşte bu idamı destekliyorsanız Hak Birliği Hareketi'ni destekleyeceksiniz. Öyle sosyal medyada ah vah şu olmuş bu olmuş. Ne CHP'nin böyle bir vaadi var. AK Parti zaten idamı kaldıran ve onaylayanlar arasında. Hiçbirisinin böyle bir vaadi yok, isteği de yok. Diğer partilerin de yok. Bir tek biz varız kardeşim. Ya bu çözümü isteyeceksin ya da senin çoluğun çocuğun sokaklarda infaz edilmeye, bunlar tarafından idam edilmeye devam edecek. Sen bilirsin. Ya da ah vah etme. Bak bu da çok ikiyüzlüce bir şey. Bunu da doğru bulmuyorum.